Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Painting'den Melis.
Ben de Painting'den Zeynep arkadaşlar.
Bu da kuzenimiz Hümeyra.
Evet arkadaşlar, zaten poster asıyoruz videosundan <laughs> biliyorsunuz. Bugün arkadaşlar evet
Orada yüzüm gözükmüştü zaten.
Çok az gözüktü ama.
Hümeyra ile evet Hümeyra ile beraber e, doğruluk mu e, cesaretlik mi oynayacağız?
Ama şimdi bir şey koyacaksın. Bak Zeynep koymazsın <laughs> veririm sana.
Doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız? Telefonumuza bu şekilde uygulamayı indirdik. Kılıfı da takalım, hatta kılıfı da çok güzel. <laughs> Şöyle. Ee, böyle indirdik. Buradan başlayacağız. Şimdi çocuklar seçiyorum.
Ya ben ben tutacağım ya, ben ortada.
Bekle. Evet hadi başlayalım. Doğruluk mu cesaret?
Ben tutacağım.
Evet, ben ben önce ben başlıyorum.
Ya ver. Hayır ben tutacağım.
Ama ya bunda şey yok ki. Çark yok.
Ver ben tutacağım.
Çark yok. Evet. Bu.
Bu. Kaybay bu ne ya?
Yani taş kağıt makas. Ama sen hadi üç. Tut sen de böyle. Bir. Kay bo.
Kaybay bu.
Tamam hadi.
Melis sonradan yaptı.
Kay bay bo.
Bay bo.
Evet Hümeyra.
Ben başlıyorum.
Birsin. Evet Melis'le biz ikimiz yapacağız.
He.
Kay bay bo.
Kaybay bu.
Ya üçüm ya.
İki, üç. Doğruluk. En sevdiğiniz yemek ne? Bu.
En sevdiğiniz yemek.
En sev hepsi. Ama sadece brokoli ve e, şey hariç.
Brokoli hiç yedin mi?
Yedim galiba. Yok, karnabahar yedim. Ama brokoli de yemiştim galiba. Brokoli ve karnabahar.
Sıra bende.
Karnabahar böyle güzel tadı azıcık ama.
Aa, ben yedim dün.
Ee.
Yok dün değil.
Ağaç gibi.
Ne ne dedin? Hadi doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk diyeceğim.
En sevdiğim film.
En sevdiğim film.
Sky Sky.
Cidden mi?
Light Up the Sky'da izlemedim ama.
Harry Potter.
Like an Evet ben yapıyorum. Şimdi ben cesaret diyorum. Bir sonraki sıraya kadar bir bebek gibi davran.
Geçen de böyle bir şey çıkmış. Ağzına su.
Evet bana da geçen biz geçen oynamıştık, bu sefer Mahmut falan da vardı. Orada bana kendine bir dil bul <laughs> demişti. Kendi dilini oluşturup o dille konuş demiş. Ben şöyle demişti oynarken. Hadi gidecek. Neyse bebek gibi de.
Tamam hadi bebek ol.
Ya!
Doğruluk.
Eee!
Sus kız.
Ya neden doğruluğu seçtin?
En sevdiğin oyun nedir? Ee, en sevdiğim oyun ne?
Brawl Stars geçti geç.
Hayır artık değil. Ee, dörtlü oyun, dört kişilik oynadığımız oyun.
Tamam. Ya mide. Bu sefer cesaret seçeceğim.
İyi, elimi niye emdim ki?
Kendinizi bir doğum günü hediyesi gibi sarın.
Aba! Aba!
Ne?
Ne?
Kendinizi bir doğum günü hediyesi gibi sarın.
Neyle sadece?
Sorun.
Tamam bunu geçelim o zaman. Ha bende sıra. Okey. <laughs> Doğruluk. En sevdiğin şarkı ne? Bayağı zor bir yerden. Bu ne biçim şey ya?
Ya Zeynep niye sileceğim?
Hümeyra dur, ortayı har bir dakika. Orta, ortayı seçelim Hümeyra.
Ortayı mı? Ne diyorsun be?
Ha yani orta seviyeyi seçelim. Bu neydi ya?
Aynen.
Tamam doğruluk demiştim. Tekrar söyleyeyim. En sevdiğin kişi kimler ve neden?
Namjoon. Çünkü onun kocası.
Hayır öyle değil mi?
Türklerden buradan.
Türk, Türk akraba mı? Sevdiğim kişi kimdi?
Duydun mu?
Ya dur ya.
Bak konuyu geçiştirme.
En sevdiğimiz kişiler arkadaşlar.
Bak o bardak düşüyor.
Ee, Bu ikisi ha. Ha. Bu ikisi. Ay Hümeyra'da.
Ay ben bilmiyorum.
Bu ikisi.
Zeynep.
Hı. Hiç yaşınız hakkında yalan söyledin mi?
Hiç yaşınız hakkında yalan söylediniz mi? Ee, bir kere Kur'an kursuna gidecektim ben e, Çiftlikköy'de. Galiba. Biz de dörde gidiyoruz diye şey yapmıştık. Aslında kursun sahibi biliyordu ama ben içerideki e, şey ablalar falan kaça gidiyorsun deyince dörde diyordu. Yani zaten dörde geçecektim.
Hadi bakalım ben de bu sefer doğruluğu seçtim.
Bu yani.
Doğruluk.
Eğer herhangi bir tür hayvan olabilseydim ne yapardım?
Ne olur? Ne yapardın mı?
Ben mikrofon olmak isterdim arkadaşlar.
Köpek. Hayvan hayvan.
Hayır, hayvan. Ben arkadaşlar ben Yeontan olmak <laughs> isterdim.
Ben Zeynep olmak isterdim. Ben de Yontan olmak isterdim arkadaşlar.
Ben de Rapmon olmak isterdim.
Yontan.
<laughs> Cidden Yeontan olmak isterdim.
Ee, evet ben Yontan olmak isterdim.
Ben Louis olmak isterdim.
Ne yapardın demiş. Ee, Jimin'in yanına girer sarılıp yatardım herhalde. Ne yapayım?
<laughs> Köpeksin lan sen. Kendine gel. Okey.
Sana ne?
Cesaret. Seçtiğiniz bir sosyal medya hesabın...
Abi Mahmut'a dün gelmişti arkadaşlar.
Ne?
Facebook'ta paylaşmıştım.
Ne? Dur. <laughs> Burayı
Paylaşmaz.
Zeynep.
keseceğim. Başka soruya geçiyorum. Seçtiğiniz bir sosyal medya hesabından çok çirkin bir fotoğrafını paylaş. WhatsApp'tan paylaşayım mı? Ama bir şey söyleyeceğim. Telefon orada olduğu için nasıl paylaşacağım?
O yüzden paylaşmayacağım.
Sonra paylaşırsın.
O zaman buradan <laughs> paylaşacağım.
Ha.
Tamam evet. Hümeyra geçti. Hatta da paylaşmadan ben şurada yapayım. Ne? Gözünüz kanadı, özür dilerim.
Şimdiye dek gördüğün en garip rüya neydi?
Ben hatırlıyorum.
Ay benim aklıma geldi Hümeyra.
Hatırlamıyorum.
Hümeyra arkadaşlar çok garip rüyalar görür. Hatta bundan dolayı çok korktum.
Miray
Orada böyle toprak rengi böyle. Sadece üstleri böyle yosun gibi böyle yeşil yeşil otlar var.
ot gibi.
Orada bir tane kız oturup ağlıyordu.
Ay acaba tabiri ne?
Sen ne elimden çekiyor.
Ha tamam söyle.
Cesaret diyorum aşkım. Kafanın üstünde iki yumurta kır.
Melis yüzünün yarısı gözükmüyor gel. Ne? <laughs>
Hayır olmaz.
Ne o? Bir dakika Zeynep ne o?
Hayır arkadaşlar yapmayacağım.
Zeynep bu ne biçim gülüyor?
Yapmayacağım.
Bu ne biçim gülüyor salak? Bunun üstünde iki yumurta kırıyor.
Aa!
Hayır.
Aa, onun yerine kolonya dökeceğiz. <laughs>
Evet kolonya dökünce bitler gidiyordu. Bis var zaten senin.
<laughs>
Her boka biliyorum ya.
İki gıdım.
Tamam arkadaşlar yapıyorum.
Aa, yeter yeter. <laughs> Eğlendim.
Ben nasıl?
Ee, ensesine aktı.
<laughs> İğrenç.
Bir kopya yarattı.
Doğruluk. Şansınız olursa hangi ülkede yaşamak istersiniz? Kore.
Hadi.
Kore, Kore veya Japon. Kore.
Ben de.
Kore. Çünkü Kore'de gene biraz da olsa helal yemek var.
Toki.
Telefonda aradığın son şey neydi? YouTube.
<laughs> Ha, Google'dan mı?
Veya şey ne?
Google'dan aradın.
Google'dan mı bakayım?
Google demedi ama.
Ne yazıyor lan?
He. Şöyle göstereyim. Mondros'un e, şey İnkılap dersili.
Mondros Ateşkes Anlaşması mı?
Geldi.
E, İnkılap ile ilgili bir şey araştırmıştım.
Evet, sıra bende.
Hatta biliyorum.
Sıra bende.
Yaz be doğru zaten.
Balı bende.
Doğruluk.
En çok ne
En çok neyi hayal ediyorsun? Felix'le evlenmeyi neyi hayal edeceğini?
Hoppacıdır kendisi.
Ha, hayır, her şeyi hayal eder de bu yani normal bir olay.
Bir dakika boyunca hiç müzik olmadan dans et.
Oo, biz hep yapıyoruz bunu arkadaşlar. Erkek tatlını yapsana. Mamba yap, mamba. Mamba. Arkadaşlar kendisi müzikleri dans etmeyi çok sever çünkü kendisi bir e,
Ben bunu hep yapıyorum ki.
Evet, evde durduk yere dans ediyoruz arkadaşlar biz. Çünkü biz karabasanız. Evet.
Aa bitti.
Woo! Aa, çok saçma gözüktü.
Hümeyra'nın o rüyayı gör Hümeyra'nın o rüyayı gördüğü o günde ben onun üstüne oturmuştum.
Ne?
<laughs>
Ben de. En büyük pişmanlığın nedir?
Mal olmak.
Dur ne?
Ne?
Um, yok.
Büyümek. Gel gel biraz.
Evet büyümek.
Hiçbir şeyden pişmanlık duymadım küçükken.
Benim de büyümek olabilir. En büyük pişmanlığım büyümek. Küçükken çok güzeldi.
Evet, sıra bende. Bir de onu veriyor.
Ha doğru.
Bak masaya çok şey yapmayın.
Ee, bu sefer doğruluk mu desem? Sen yaşım burada bir yanında. Helvacının kızında doğruluk geldi. Çorabını değiştirirken ayağını koklar mısın? Çorap giymiyor.
O ayağını yiyor bile.
<laughs> Hayır arkadaşlar.
<laughs>
Çorap giymediğim için çorap değiştirme gibi bir olayım olmuyor. Hayır, koklamam.
Ama okuldan gelince. Ben kokluyorum. Ben ayağım kokuyorsa ayağım kokluyorum arkadaşlar. Niye böyle bir şey değil mi? Aşka inanıyor musun?
Tabii ki.
Lan sana sormadım. Bir dakika. Hiç aşk yaşamadım <laughs> şu ana kadar ama yani şu an platoniğim var.
Arkadaşlar.
Böyle çizgi karakterlerini falan seviyorum. Namjoon'u falan seviyorum hani.
Aa, o çizgi karakteri zaten.
O aşık. Hani Namjoon'a falan aşığım. Hani bu aşk değil yani, o beni sevmiyor. O yüzden aşka inancım yüzde elliye yüzde elli.
Tek taraflı ol. Opacı.
Ne, bütün Ermeniler aşıktır yani. <laughs>
Kaç tane çocuk sahibi olmak istersiniz? Bir kız bir erkek isterdim.
Lan evde her yerde çocuk.
Hiç asansörde gaz kaçırdın mı? Tabii ki.
Melis her yerde yapıyor bunu.
Soru mu bu? Kaçırırım tabii ki.
Bir dakika Melis, sen sadece asansörde yapmıyorsun ki.
Evet.
Bak şu an yaptı bile.
<laughs> Evde
En yakın dürümcüyü ara ve üç yüz tavuk dürüm siparişi var. Bir, bir dakika sonra siparişi başka yerden. Ne, bunu nasıl yapayım ya? Abi saçma saçma şeyler sormayın. Ama bir dürümcü yerine başkasını arayabilirim.
Bir dakika.
Ee, Sümeyye abla, e, anneme verir misin? Ama onunla konuşmam lazım. Ver. Gel. Alo. üç yüz tane tavuk ver bana.
Yaptım bu görevi, bence başarılı oldu. Arkadaşlar e, Hümeyra kaçtı.
Sıra bende.
Gel şöyle.
Evet aşkolar.
Evet.
Ben ya doğruluğu seçmek istiyorum. Kimsenin bulamadığı kötü bir şey yaptınız mı?
Kimsenin bulamadığı kötü bir şey yaptın mı?
Hayır. Yapmadım.
Cidden mi? Bu soru bana gelseydi bir şeyler ortaya çıkardı.
Yapmadım.
Eğer erkeksen makyaj yapmasını isteyin. Eğer kızsa makyajını silmesini isteyin. Hemen
Makyaj yok arkadaşlar.
makyajımı siliyorum.
Kusura bakmayın, biraz çok şey çıktı.
Evet. Gördüğünüz gibi yüzümden çıkanlar. Arkadaşlar ben makyajdan, evet bunu burada söylemiş olayım. Makyajdan nefret ediyorum arkadaşlar. Göz makyajı olarak maskara ve eyeliner, bir de lip gloss, yani bu kadar. Bunu bile yapmıyorum. Ben makyaj yapmıyorum. Evet geç.
Koku box'u ben sana koy demedim.
<laughs> Ne alaka? Hadi.
Çok yedim.
Doğruluk. Hiç kimseye söylemediğim bir sırrın var mı? Ee, ilkokulda erkek olmak istemiştim.
Benim çok var.
Neden?
Ne?
<laughs> Bilmiyorum.
E söyledin şimdi.
Ben onu
Tamam. Erkek, ben de erkek <laughs> olmak istemiştim. Ama arkadaşlar bu Türkiye'de yaşıyorsanız erkek olmak değil, insan olmak bile istemezsiniz yani.
Aynen yani. Çünkü o kadar bok gibi bir yer. O yüzden Kore'ye gidin.
O yüzden kaçın buradan.
Hayır gerçekten yani kız olmaktan saçlarımı annemin yapmasından bıkmıştım. O yüzden erkek olmak istemiştim.
Çorabınızı koklayın ve temiz olup olmadığını anlamaya çalışın çıktı bana. Hemen yapıyorum.
<laughs> Bu Zeynep'in toynağı arkadaşlar.
Evet. Ayağım.
<laughs>
<laughs> Evet, kokluyorum. <laughs> Bir dakika, bir dakika dur, anlayamadım.
Arkadaşlar.
Bunu kamera karşısında yapmak çok kötü değil mi? Ben ya dur, hadi üç, iki, bir. Melisa normal geliyor hep yaptığım için. Çok kokmuyor yani. Temiz arkadaşlar. Çünkü yeni giymiştim. Yani şansıma.
Ay, yine doğruluk diyorum. Bir günlüğüne karşı cins olsan ne yapardın? Kız sallarım.
Oo, bir günün erkek olsan ne yapardın?
Çenemi sallarım.
Evet, Suga'dan çaldığın laflarla gelme buraya.
Ben Suga'yı bilmiyorum ki.
Evet, evet arkadaşlar Melis gaz kaçırdı. <laughs>
<laughs> Asansörde. Hayalinizdeki düğün nedir? Ben şey düğünü isterim, böyle bahçe düğünü. Hoşlarım, hoşuma gidiyor.
Ay,
Ya, ya kır
Mesela çok severim.
kır düğünü. Ben düğün istemem. Neden biliyor musunuz? Ben Hümeyra ile Melis de bilir beni. Ben insan içinde toplumdan o kadar çekiniyorum ki. Böyle insan içine girmekten biliyorsun da bir şey oldu. Böyle milletin yanına gitmeyi istemiyorum.
Soru bana soruldu zannetmiştim.
Sordu bir dakika. Ve böyle düğüne, kuzenimin düğünü düşünün. Kuzenimin düğününe gittim. Ama kuzen gibi değiliz yani, böyle hani kardeş gibi olduğumuz bir kuzenimin düğüne gittim ve yerimden kalkmadım. Asla hem de. Asla.
fotoğraf çekilmeye de kalktım.
İnsanlar insanlar yalvarıyor lütfen gel.
Biz o aile fotoğrafı çekildik, sen gelmedin.
Aile fotoğrafı, evet bayağı büyük bir aile fotoğrafı çekildiler. Ben gelmedim.
Yani salonu kaplayacak neredeyse.
İnsanlardan nefret ediyorum. <laughs> I hate people.
Peki ara?
O insan değil, o bir melek.
Ya.
Şaka mı? üç dakika boyunca stand-up gösteri yap.
Stand-up neydi lan?
Komedi. Tam benim. Tam benim şeyim. beş geçiyor, sekiz geçeye kadar yapıyorum.
Bahar Candan'ı var.
Ah!
Hayır böyle.
Ama
Şöyle.
Benim babamın dondurma fabrikası yok. Aa, bir de arkadaşlar babamın
Benim altında.
Lan üç dakika nasıl yapacağım diyor.
Hayır Ö D F C.
Ö B F C.
Ha, Özgür Cennet Zellat.
Ö B F C.
Ha, Özgür Balakar.
Çocukluktaki lakabım neydi?
Çocukluktaki lakap Mek.
Erkek Fatma'ydı arkadaşlar.
Erkek Fatma ve Meko. <laughs> Meko.
Hala da Meko olarak devam ediyorum.
Evet, ben de Zeko'yum. <laughs> Hümeyra da Hüko veya Hümük. <laughs> Sümeyye abla. Evet, bu da Coco Pops'tan çıktı arkadaşlar. Neyse, cesaret. Odadaki herkesin koltuk altını kokla.
Lan düştü.
Yeni söylemiştim.
Aa, bir dakika ne?
Düştü.
Hümeyra çıkana bakar mısın? Odadaki herkesin koltuk altını kokla.
<laughs> Yeni söylemiştim.
Çabuk doksandan altmış dörde düştü.
Aa güzel, deodorant kokuyor ha. Deodorant
Birkaç deodorant sıkmıştım.
Tamam Hümeyra sen de gel. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Bu tarz videoların devamı için like atıp kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
Annyeong, saranghae.
Bye. Videoyu bitir lan.